Mastercam 2024 yeniliklerini tanıtmaya devam ediyoruz. Bu videoda size kaçınma geometrisinin eklenmesinin yüksek hızlı kalem yani pencil takım yolu ve Mastercam 2024 kullanımını nasıl kolaylaştırdığını göstereceğim. Biliyorsunuz Mastercam kalem takım yolları bir işlem operasyonundan sonra bir parçanın köşelerinde kalan malzemenin temizlenmesi için çok kullanışlıdır. Takım iki veya daha fazla yüzeyin kesişimiyle tanımlanan bir konturu takip ediyor. Böylelikle dar köşelerde kalan pasoları işliyor. Burada ekranda gördüğümüz gibi dar köşelerdeki kalan bu pasoları işliyor. Size bu işin nasıl yapılacağını göstereyim. Önce bir takım yani pencil galeriden kalem takım yolunu seçiyoruz. Burada işleyeceğimiz kısım bu geometri. Bu radius kısmı. Onun çevresindeki, bakın önce radius'u seçiyorum. Sonra çevresindeki geometrileri seçiyorum. Bu kadar. Yani bu geometrileri seçtikten sonra tamama basıyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Burada takım zaten belliydi. Tamam dedim. Takım yolunu anında oluşturdu. Bir simülasyon yapalım. Bu 2024 öncesi oluşan takım yolu. Bakın parçaya dalmalar oluyor. Tek pasoluk bir takım yolu oluşturduk. Önceki versiyonlarda takımın her yüzey kesişiminde parçaya daldığını görüyoruz. Bu sonuç istenmeyen bir sonuç. Tüm bu istenmeyen dalmalardan kaçınmak için eski versiyonlarda bir tel çerçeve sınırı veya basitleştirilmiş katı oluşturmamız gerekiyordu. Ancak bu Mastercam 2024'te çok kolay. Şimdi onu göstereyim. Parametreler kısmına giriyoruz. Burada model geometrisine giriyoruz. Kaçınılacak kaçınma geometrisi, yani buradaki kaçınma geometrisini tanıtacağım. Buradan bakın parçayı da şöyle görülür hale getirelim. Buradayken sağ tuşa basıyoruz. Kalan ögeleri yani kalan elemanları seç. Bir tık da kırmızı olarak hepsini seçti bakın. Tamama basıyorum. Sığdır diyelim. Anında hesaplama yaptı. Ve şu an gördüğünüz gibi bakın sadece tek geçişli istediğimiz yerin kesişimlerini, yani yüzeylerin kesiştiği bölgeyi ve bu arada bakın parça çarpmadan bunu işliyor. Görebileceğiniz gibi kalem takım yolundan kaçınma geometrisinin eklenmesi bunu çok basit hale getirdi. Mastercam 2024 kullanıcı dostu takım yolundan çok daha fazlasıdır. Mastercam 2024 kalem pencil takım yolunda bu yeniliği umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuza bekler. Teşekkür ederiz.